Ay bir su iç. Aa, gece gece bu ışıklar neden yanıyor? Allah. Aras? Yok, Aras uyuyor. Acaba içeride birisi mi var? Aa, televizyon sesi geliyor. Televizyonda bir şey açık. Aa, Aras. Ama Aras orada uyuyor. Allah Allah. Aa, Blippi Exe çalışıyor televizyonda. E bunu kim açtı? Evde kimse yok. Işıklar yanıyor. Televizyon açık. Allah'ım ya Rabbim, kendi kendine açıldı galiba. Neyse kapatayım. Tekrar gideyim yatayım bari. Işığı da kapattım, televizyonu da kapattım. Aa, aa, ışık yeniden açıldı. Televizyon. Yok artık, televizyon da yeniden açıldı. Ya Allah Allah. Aras, Aras da yok. Hemen bakacağım tekrar odasına. Aras, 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 Aras. Anneciğim, Aras. Hii, Aras. Aras sen beni mi kandırıyorsun Aras? Aras, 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 Aras. Aras sen uyumuyor musun anneciğim? Ben sana ne dedim anneciğim ya? Gece gece bunları izleme demedim mi Aras anneciğim?
Öğrenecek çok şey var. Geri kalmayın çocuklar. Blippi.
Anneciğim uyuman lazım. Sabah okul var, sen burada durmuşsun Filipi izliyorsun ya.
Öğrenecek çok şey var. Geri kalmayın çocuklar.
Aa Aras'cığım kapatıyorum.
Bibi.
Kapanmıyor.
Onu kapatma, beni kapat.
Aras. Aras kapanmıyor anneciğim. Aa, Aras kapandı, bu kapanmıyor. Ya bu nasıl kapanacak acaba? Allah'ım ya Rabbim. Aras ya. Allah'ım ya Rabbim. Hadi kapan. Hadi. Aa, yine kapanmıyor. Aras bir şey oldu buna ya. Aa, hadi kapan artık. Aa, hayır. Of, kapatamıyorum. Ben ne yapacağım acaba?
Beni ısırın.
Aras ya. Hadi uyku saati.
Araba, arabam yapar.
Aras. Neyse şunun pillerini çıkart bari, bir şey yap. Kapanmıyor. Bu nasıl kapanacak ya? Kapansana. Uf. Ah, kapanmıyor. Beni kapatamazsın. Bırak çocuk izleyecek diyorum. Ay hayır ya, kapan işte, kapan. Hah. Hah. Aras sonunda kapattım anneciğim. Hadi tesbih çekmeyi de bırakıyorsun ve yatıyorsun anneciğim. Hadi gece oldu. Hadi gel. Hadi. Hadi Aras. Aras. Aras tesbih çekmeyi bırakır mısın anneciğim? Aras. Aras iyi misin? Hadi gel buraya. Hadi. Anneciğim ya.
Çok şey var.
Allah.
Geri kalmayın çocuklar. Bibi.
Aras'cığım ya anneciğim, gördün mü, o adam gibi olmaya başladın. İzleme diyorum işte sana ya.
Ah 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 ah.
Hadi yatıyoruz anneciğim, yatıyoruz. Aa, elektrikler gitti. Aa, geldi. Aras elektrikler gidip geliyor. Ne yapıyorsun Aras'cığım? Ay Allah'ım ya Rabbim. Ne oluyor bu çocuk? Aras iyi misin? Aa, tamam.
Öğrenecek çok şey var.
Aras ya. Hadi.
Geri kalmayın anne.
Aras'cığım uyuyoruz anneciğim. Hadi kapandı zaten.
Ah ah tamam ah.
Televizyon da kapandı. Hadi anneciğim. Hadi. Aa, Aras.
Ah ah.
Ya ne oluyor bu televizyona ya?
Yorulduk iyice ah.
Filipi gider misin evimizden ya? Aa, istemiyoruz seni izlemek ya. Aa.
Tontiş babaanne.
Ya bu niye böyle? Al. Hadi hadi gel. Anneciğim, hadi gel yatağa gidelim. Hadi Aras hadi. Aa, kapı. Kim? Dur, ne yapıyorsun? Niye açıyorsun? Dur Aras. Kim o? Kimse yok. Aras buraya gel. Aras kimse yok. Gel çabuk. Aras çabuk gel. Aras. Aras hayır. Aras. Aras gelir misin buraya? Aras hayır, bak Filipi orada. Çabuk gel. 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 Ay Aras gitti ya. Ne yapacağım şimdi? Aras gitti. Of Aras ya. Of ya Aras, ne yapacağım ben şimdi? Ne oldu?
Sana.
Ne oldu? Aras çabuk gir içeri. Çabuk gir. Orada mıymış?
Evet, orada şöyle diyor. Öğrenecek çok şey var. Geri kalmayın çocuklar. Bipi.
Be bu macerayı da sonunda atlattık evden. Ay Aras ne oluyor ya? Ay ne oluyor?
Birisi bana oh.
Philip gitmedi mi bu Philip?
Birisi bana çelme takıyor.
Aa, mavi bir el var. Ya Philip yoksa Aras'ın odasına mı girdi bu sefer de ya? Aras. Aa, bak oradan el sallıyor. Ya Philips gider misin ya? Of Aras ya, gördün mü ne yapıyor? Aras iyi misin anneciğim? Kalksana. Kalk Aras. Aras. Aras uyan. Uyan Aras. Uyan. Uyandın mı? Hadi gel. Hadi gel. Hadi Aras.
Neredeyim ben ya? Sen kimsin?
Aras. Bu kaç? Aa, bu kaç?
Nuri abi değil.
Aa, bu kaç?
2. Ay kendime gel.
Ha, sonunda kendine geldi. Oh be. Peki o el? O ele ne oldu?
O el kimdi?
Kimdi? El? Mavi.
Anneanne sen miydin ya?
Of anne ya sen bak kandırmış bizi, gördün mü ya? İnanmıyorum sana, bak hala ne yapıyor? Bak bak ne yapıyor, gördün mü bizi?
Aa.
Al anneanne. Al sen bunu hak ettin. Aa. <laughs>
Elif sana masal anlatayım. Onur, Onur. Bir gün gece 3'te. Tırnakları upuzun. Burnu kocaman. Bir anda pat diye ortaya çıkmış. Efekan. Efekan uyumuş Efekan. Püş. Efekan ışık kapandı. Of çok sıkıştım. Tuvalete gitmem gerekiyor. Işık niye yanıyor acaba? Galiba içeride birisi var.
Her gece saat 3'te Cadı teyzeye <laughs> Rukiye teyze bir cadı. Efekan uyan, Efekan uyan. Efekan anne bir cadı uyan.
Ne cadısı ya, saçmalama.
Elif ne oldu kız? Deli görmüş gibi bağırıyor. Senin koca koca kırmızı kırmızı tırnakların vardı. Yok kız, ne koca koca tırnağı olacak? Onlar sadece oyuncak, takma tırnak. Kendi kendime şöyle güzel karılar gibi tırnak takayım dediydim. Anladım o zaman. Tamam, ben uyuyayım bari geri. Of, bu sefer de çok susadım. Hemen bir su içmem gerekiyor. Hii, buradan yine sesler geliyor. Hokus pokus. Bu gece dünyanın en güzel kadını ben olacağım. Aa! Koca bir cadı, şapkası var ve burnu var. Efekan! Efekan, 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 Efekan. Elif, ne bağırıyorsun sen kızım gece gece? Sen koca bir cadısın Rukiye teyze. Kocaman burnun ve kocaman bir şapkan var Rukiye teyze, tamam mı? Ben kafayı mı yedin Elif? Ne cadısı? O benim sadece şapkam ve horlamayayım diye taktığım bir burun tıkacı. Efekan, Efekan uyan. Senin annen gece 3'te cadı oluyor.
Ne cadısı Elif?
Of Efekan ya, hiçbir şeye inanmıyorsun. Cadı gördüm diyorum sana. Cadı gördüm. Senin annen koca bir cadı Efekan.
O sadece masalda bir hikayeydi. Onu hiç görememiştim. Bir de webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı. Aa, şeysi canını oynatıyor. Aa. Oo, anneme bak, PUBG'deki kızlara benzemiş. 90 60 90 vücudum var. O ne, o ne, o ne? Gerizekalı, yine kulübümü bozdun. Anne oğlu Elif bizde kalsın. Anne oğlu Elif bizde kalsın. Ne bağırıyorsun? Duyuyorum, duyuyorum. Ne yapacaksın Elif'i? İyi tamam, geç. Aham selam söyle. Efekan, Efekan ben geldim. Oley Elif, hadi benim odama geçelim. Bu da hazır, kapıda bekliyormuş. Tamam Efekan.
Oo, annem uyudu. Tatil için hazırız. Annem beni burada uyuyor zannedecek. Gerizekalı beni uyuyor zannediyor. Oh, şapkamı da taktım, tatile hazırım. Bensiz tatil asla. Bikinimi aldın mı gı ben? Aa, beni bekleyin. Ne oldu? Elif nerede acaba? Nerede kaldı? Hazırım Efekan, ben de geldim. Annen uyuyor değil mi? Emin misin? Evet, Elif horul horul uyuyor. Hadi gidelim. Onlardan önce gideyim de bilsinler. Hazırsanız gidiyoruz. Enayiler beni görmüyor. Anne. Selamünaleyküm. Efekan. Yine mi geldin ya? Benim gerizekalı oldum. Sizden önce tatile geldim. Efekan ya, hani annen yoktu ya, of ya. Rukiye'm çok güzelmiş burası. Mangalı yapayım da mis gibi olsun. Mangal yapıyorum, hiç kimse abartmasın ha.
Kendime harika bir pasta aldım. Hazır torunum da uyumuş.
Babaanne, ben de pasta yemek istiyorum.
Sen hala uyumadın mı? Gece gece çocuklar pasta yemez. Hadi uykuya, hadi uykuya.
Hayır, ben pasta istiyorum.
Hadi, hadi güle güle.
Ya babaanne.
Dişlerin çürür, tatlı yemez çocuklar.
Bak dişlerime tertemiz.
Zararlı. Evet şu an tertemiz ama onu yersen ne olur? Tek dişi kalmış canavar olursun. Hadi bay bay.
Sen yaşlısın, senin dişlerin zaten dökülecek. Ne yiyorsun?
Evet zaten döküldü. Gerek yok, dökülsün gitsin. Boş ver, ben yerim.
Benim de süt dişim daha yeni düşecek.
Yok canım benim, yok, sen iyisin. Hadi güle güle.
Ben 4 yaşındayım.
Hadi bay bay. Ay torunumu gönderdim.
Teyze.
Sen kimsin lan? Sen
Bana pasta verir misin?
dur bakayım, çocuğun canı çok çekmiş. Vereyim bari. Tamam. Al sana pasta.
25 artı 25 50.
Aç bakalım ağzını.
Aa, ağzım da yok.
Hadi güle güle. Bay bay. Neyse bir ısırık verdik bakalım pastamızdan. Bir çatal da ben alayım.
<laughs> Teyze, ben de alabilir miyim?
Anne. Anam. Ya al bakalım, tamam al. Hadi bu da senin hakkın olsun. Afiyet olsun Hayri.
Ben de senin gibi çiğ köfteyi çok severim.
Afiyet olsun. Oh oh, Hayri de doydu. Bay bay. Ay neyse, sonunda kendime bir tane alayım yani.
En büyük dilim.
Hayır.
Anam. Ne? Al tamam ya, tamam al, bu da senin olsun, kıyamam. Al, al sana en büyük dilim. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi o da gitti. Aa, ne oldu ne?
Babaanne.
Aa, ne oldu, ne oldu?
Karnım. Oh.
Ne oldu?
Oh.
Ne?
Çok ağrıyor.
Ne yaptın? Niye ağrıyor karnın? Sen uyumuyor muydun?
Bilmiyorum ne ağrıdı.
Aa, gel dön bakayım bana. Pasta izi. Sen pasta mı yedin? Aç bakayım ağzını. Hii, dişlerinde çilek izi. Yoksa o pastalar sen mi? Çabuk gel. Çabuk gel buraya. Gel bakayım buraya. Dışarıya. Çabuk dışarıya. Sen yine mi kandırdın beni? Çabuk dışarıya.
Hey Aras dostum benden donat istedi. Hemen yaptım getirdim, uzaylı bir donat getirdim ona. Aras dostum beni görüyor musun? Hey buradayım Aras.
Aras, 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 Aras ne yapıyorsun? Aras neye de baka kaldın öyle anneciğim? Aras burada ne var?
Uzay.
Ne? Hii, Aras bu da ne böyle? Ay, Aras bize doğru geliyorlar. Ay, bunlar çarpar bize. Kapatalım, kapatalım. Ay, ay kapatalım. Aras.
Of ya, kapattı pencereyi, kapıdan gireyim bari.
Anneciğim gerçekten hem üşüdük hem de ufolar biz. Aa, kapı. Kapı çalıyor. Kesin bize geldiler. Onlara baktığımızı gördüler işte. Ay açalım bakalım Aras kapıyı.
Acıktı.
Aa, sen yoksa onlardan bir şey mi istedin uzaylılardan, benden istemedin?
Hayır.
Aç kapıyı aç. Aç bakalım ne var. Aç anneciğim.
Ay şimdi hatırladım.
Uzaylı mı geldi acaba?
Ben donut sipariş etmiştim.
Uzaylılardan.
Bir söylerim kime gittiyse.
Anne yukarıdan ya donat mı söylenir? Uzaylılar seni duymuş işte. Gel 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 gel.
Bir dakika anne.
Aç.
Aa bu farklı.
Hii, Aras bu tam bir uzaylı pastası. Bence bunu yemeyelim. Geri koyalım.
Yiyeceğim.
Anneciğim hayır, geri koyalım. Hayır Aras geri koyalım. Anneciğim hayır. Ne?
Hı.
Kötü mü?
Yemedim bir daha.
Ye bakayım, ısır bakayım. Aras uzaylıya dönüşeceksin diye çok korkuyorum.
Hmm.
İyi mi? İyi tamam, hiçbir şeye dönüşmedin galiba anneciğim. Odana gidebilirsin tamam. Hadi bay bay. Hadi anneciğim. Hayır hayır iyisin iyisin. Bir şey olmadı ya, uzaylılar bize yeşil uzaylı pastası getirmiş.
Anne.
Ay ne oldu ne oldu, kesin bir şey oldu, ne oldu? Ne oldu?
Anne mutfağa koş. Mutfak uzaylıya girmiş.
Aras bu nasıl oldu? Nasıl girdi bu bizim evimize? Basma sakın. Ayağını çek çek. Basma sakın üstüne. Ay git uzaylı gitsene. Aras ya ne yapacağız biz bunu böyle? Aa, bir de bakıyor tuhaf tuhaf. Hadi git git git. Ay gidiyor galiba. Git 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 git. Ah gitti.
Anne.
Ay ne oldu ne oldu yine? Ay bu uzaylı gitmemiş miydi ya? Şimdi de senin odana mı geldi Aras? Ne yapacağız? Yeşil uzaylı bizi çok sevdi galiba. Şuna bak. Domatikası da neyse onu oynuyor ya. Ay neyse bir de Aras sen de bence buna erik dalı öğret ha. Ne dersin anneciğim? Bence sen erik dalı öğret de o da bizim oyunumuzu oynasın bari. Heh.
Erik dalı gevrekli, erik dalı gevrekli.
Heh, heh, heh.
Aman aman oynasın yeşil uzaylılar.
Oh oh.
Aman oynasın benim de yıllar.
Heh, oynayın işte ya. Hep aynı şarkıyı. Bir de Erik Dalı oynayın şöyle. Oh oh oh.
Erik dalı gevrektir.
Heh.
Erik dalı gevrektir.
Heh. Heh, heh, heh.
Aman oynasın.
Oh oh oh. Oh oh oh. Hadi artık git ama. Yani yeşil uzaylı git, benim çocuğum uyuyacak artık.
Bir dakika, ben bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle bakalım.
Bizim eve bir gün daha gel, dedikodu yaparız.
<laughs> Zaten seni çok sevdi. Kesin gelir. Bakalım gir çemberine git. Güle güle uzaylı, güle güle. Aras sakın sen bu çembere girme. Aras ne yapıyorsun ya? Aras da uzaylı gibi oldu galiba. Tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Aras lütfen düşeceksin bak kafanın üstüne.
Aa!
Sakın ortaya atlama, orada çember var. Hayır. Torunum ilaç zamanı. Torunum ilaç zamanı. Torunum yine her yeri kilitlemişsin ya. Torunum çıksana. Allah Allah. Neyse sen çıkmazsan ben açarım ya. Aa, kendini buraya kilitlemiş, ilaç içmiyor ya.
Tamam tamam çıkıyorum.
Hadi çık torunum ya. Anam, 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 anam. Hayri, Hayri yine mi sen girdin ya? Ben seni çağırmadım ki. Torunumu çağırmıştım. Hayır o ilacı bana. O senin değil benim torunumun ilacı ver. Ver. Ah, Hayri çabuk bana torunumu çağır. Çabuk. Hadi bay bay. Allah Allah ya. Nerede bu torunum ya? Ya yine kapattı perdeyi ya. Hey Allah Allah. Torunum Aras çıksana. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma elma hadi çık oradan. Tamam hadi çık oradan, sana ilacını vereyim artık hadi. Aa, o da ne ya? Çocuk dilini çıkarmış, benimle dalga geçiyor. Getir bakayım o dile bakayım nasıl bir dilmiş o. Anam çabuk o dilini içine sok bakayım. Çabuk dilini içine sok. Aa, dilini kopardı yiyor. Dilini kopardı.
Şurubu bana ver.
Her yiyecek olana atlama lütfen ya. Sana vermem. Benim... Gel, gel bakalım buraya. Beni sinirlendirmeyecektin Hayri. Torunum Hayri gitti bak. Hadi çık oradan. Hadi torunum ya. Hadi çıksana torunum. Çıkıyor musun?
Babaanne bekle.
Bekliyorum torunum. Hadi bakalım. Şimdi ilacını vereceğim sana torunum. Hay, hadi bakalım. Ya Kamil ya, şimdi de sen misin Kamil? Ya benim torunuma ilacını içirmem lazım Kamil ya. Ne yapıyorsun? Hayır, bunu sana veremem Kamil.
Tamam.
Hayır, onu hiç veremem Kamil.
Dursun diye birisi varmış.
Dursun ya.
Almanya'da tuvalete bakmış. Güzel.
Yakalayacak seni.
Popom kaşınıyor, beni yemeli.
Ham, torunum. Torunum. Hadi torunum ya. Bak elimde de hiçbir şey yok torunum.
Ne oldu babaanne?
Hadi gel artık çık ya. İlacın bende kal.
Babaanne orada bir şey var.
Burada bir şey yok torunum.
Arkanda.
Arkamda mı? Hani? Hih! Akın. Akın şimdi sen mi çıktın ya? Sana soru mu sorayım Akın? Tamam. O zaman bilirsen bana torunumu vereceksin, tamam mı?
Tamam.
5 kere 5.
5 kere 5, 5. 25.
Evet. 6 kere 6.
6.
26.
Dost. O zaman torunumu bana geri veriyorsun Akın. Hadi bakalım. Vermiyor musun Akın? O zaman gel sen de.
Vermiyorum.
Of Aras of. Hadi çık oğlum oradan ya. Hadi torunum ya. Allah Allah. Açıl hadi açıl susam açıl. Şimdi torunum geliyor. Geliyor musun Aras?
Evet.
Evet geliyor arkadaşlar, bekleyin. Sizce şimdi kim geliyor? Aras mı geliyor? Yoksa kim geliyor? Hadi çık artık. Çıkmıyor musun? Bak bak bak, yavaş yavaş geliyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Aa, Rafadan Tayfa'dan Mert. Yok, geri gitti. Geri.
Yok, Mert yok.
Ne? Hadi sen akıllı çocuksun. Benim torunumu bana verir misin? Bak benimle dalga geçiyor. Sen yaşlarla dalga geçmek ne demek bilmiyor musun? Bak ya. O zaman al sana.
Bana soru sor.
Soru soruyorum.
Çarpı sorma.
Tamam, çarpı sormuyorum. Pazardan aldım bir tane, eve geldim.
Nar.
Nar bildin, aferin. Neyse bildin, ne yapayım, bilmeseydin. Hadi bay bay. Artık torunum şimdi geliyor. Ah, o da ne? Çadırda yılan mı var? Ah, hayır. Çadırda yılan var galiba. O da ne ya? Ay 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 ay.
Bak izle.
Torunum. İzliyorum. Ne yiyorsun sen?
Yılan.
Yılan mı yiyorsun ya? Çadırda yaşamaktan çocuk mağara adamına döndü ya. Ne yapıyorsun sen ya? Bak ya. Vitamin yemiyor çocuk, ilaç içmiyor. Kalkmış böyle yılan solucan bir şeyler yiyor ya. Ben de sana hediye almıştım oysa ki. Koca dinozor baş. Aç bakalım içinden ne çıkacak? Ay ne çıktı? Aa, bir sürü sakız çıktı. Ana küçücük dinozorlar çıktı. Başka bir de hamur çıktı.
Hamur.
Başka da hiçbir zımbırtı çıkmadı ya.
Ama bu güzel.
Yine kandırıldık ya.
Ama dinozor çıktı.
Ama onlardan senin vardı zaten küçük küçük.
Olsun, bir şey olmaz.
O evin sinyali buradan geliyor galiba. Hadi zile basalım ve kaçalım. Hadi. Ya zil çalıyor, sen birini mi bekliyorsun? Allah Allah. Kimse yok ya. Neyse.
Ben basacağım. Kolum yetişiyor.
Hadi kardeşim bas. Ya yine kapı çalıyor Aras. Sen birini mi bekliyorsun Aras ya? Allah Allah. Yine yok kimse ya. Hadi içeriye girelim. Oyuncaklarını alalım. Hadi. Hadi kardeşim. Hadi. Hadi. Bas. Bas kardeşim. Hadi.
Bana ver. Ben.
Bu ışığı sen mi açıp kapatıyorsun Aras? Aa, kardeşim geliyorlar, saklan. Saklan, çocuğun odasına saklanalım hadi. Hadi çocuğun odasına saklan. Hadi hadi. Aras ho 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 diye sesler geliyor. Hayalet sesleri geliyor. Ne izliyorsun? Ne izliyorsun anneciğim? Aras. Aras, Roma ve Diana hayaletten kaçıyor. Sen de onu mu izliyorsun anneciğim? Ya Aras böyle korku şeylerini izleme diyorum ya. Şuna bakar mısın? Baksana kaçıyor çocuklar Aras ya. Hayaletten kaçıyor. Ya sen niye bunu izliyorsun ya? Sonra anneciğim sonra rüyana girecek.
Korkunç değil ki.
Bak korkuyorsun. Lütfen izleme diyorum Aras, tamam mı?
Tamam izleyeceğim.
Aras ben sana izleme diyorum ya.
Tamam izleyeceğim.
Anneciğim izleme diyorum ben sana.
Anneciğim izleniyorsun.
Aha Aras bak aramıyorsun da elindeki telefonla sakın onları aramıyorsun, tamam mı? Ve izlemiyorsun Aras. Söz mü?
Söz değil.
Aras ya of anlaşamıyoruz.
Anne dur.
Ben ne dedim anneciğim şimdi sana?
En son ben ne dedim dedin.
Ben ne dedim mi dedim? Evet ben ne dedim dedim Aras. Ben ne dedim sana? <laughs> Bir daha onları izlemeyeceksin, tamam mı? Benimle dalga geçiyor, şuna bak ya.
Tamam.
Aa.
Tamam izleyeceğim.
Aras ben gidiyorum. Korktuğunu da görmeyeyim. Şimdi gidiyorum. Hadi başka odaya gidelim. <laughs>
Annem gitti, gizli gizli izleyebilirim. Ne oluyor lan? Allah. O da ne, gözlerime inanamıyorum. Anne!
Kardeşim geliyorlar, saklan. Saklan çocuğun odasına saklanalım hadi. Hadi çocuğun odasına saklan.
Hayalet. Bütçeniz buna mı yetti lan? Nevresinin içine abajur mu koydunuz?
Ne oldu? Niye bağırıyorsun anneciğim?
Anne!
Ne?
Beni hayalet diye kandırdılar.
Niye? Nasıl oldu o?
Anne abajurun üstüne şu nevresini örtmüşler. Hayalet diye korktum bir anda.
Kim yaptı bunu?
Anne benim videodan olabilir mi?
Roma ve Diana mı geldi eve?
Evet yaşasın.
Hala yaşasın diyor ya. Kapı açık mı? Kapalı. Kapı çalıyor, zil çalıyor. Bakayım. Orada kimse yok.
Kamerayı bozmuşlar.
Kamerayı bozmuşlar burada. Ay. Orada köşede merdivende bekliyorlar.
Anne oraya ne yapmışlar söyleyeyim mi?
Ne yapmışlar?
Önüne başka bir evin fotoğrafını koymuşlar.
Aras. Orada köşede bekliyorlar. Bak aç bakayım.
Kedi.
Aa, kayboldular Aras. Kaybolmuşlar anneciğim. Gel.
Bunu yapan kedi.
Roma ve Diana sana izleme demiştim Aras onları.
Kedi.
Götür o çarşafı. Hadi götürelim anneciğim. Yürü. Hadi yürü. Hadi.
Hu hu hu.
Ya senin odana gittiler. Koş koş koş. Koş koş senin odana gittiler. Bakalım bakalım.
Yok.
Nerede? Kapıya bak. Aa, yoklar. Diana peşimizde bir şey var. Kaç kaç Diana.
Ben Roma'yım, sen diye.
Ah, mutfağa doğru gidiyorlar. Koş koş yakalayalım. Mutfağa doğru gittiler galiba. Sana kaç kaç. Nereye, bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Gel kaç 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 kaç. Yoklar. Saklan saklan saklan. Gel.
Hayır.
Kaç kaç.
Ah.
Kaç kaç kaç. Kaç hadi kaç kaç. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Everybody know.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Selam anneanne.
Kim var?
Anneannem.
Orada da yoklar demek ki, gel. Gel bakalım buraya, salona bakalım. Koş koş. Ah, burada da yoklar.
Aa anne buldum.
Galiba kaçmışlar.
Bunun içine girmişler.
Yok artık, oraya nasıl girsinler? Yok olmuşlar.
Anne onların küçülme büyüsü var da. Hayır.
Ya nereden biliyorsun bunları ya? Çok izliyorsun bu Roma ve Diana'yı.
Ah gitmişler.
Oh be, gitmişler. Rahatladık sonunda.
Onları ben gönderdim.
Aa, kırmızı kaç!
Anana.
Hayır.
Polis beni.
Kırmızı. Hayır.